Herkese merhabalar. on altı Haziran'da A yüz bir mağazalarına gelecek olan aktüel ürünlerini tahmin ediyoruz. Bu bir tahmin videosudur. Bu ürünlerin hepsi on altı Haziran'da A yüz bir mağazalarında bulamayabilirsiniz. Ama elbette çoğu ürün de gelecektir. Dediğim gibi bir tahmini videosudur. Haydi ürünleri incelemeye başlayalım. Evet, ilk ürünümüz Love tatlı kasesi, fiyatı iki doksan beş. Love Yıldız çay seti on iki parça, fiyatı otuz iki buçuk T L. Kahvaltı tabağı iki yetmiş beş tanesi. Love saklama kabı iki yetmiş beş. Love meşrubat bardağı üçlü, fiyatı dokuz doksan beş. Sepet üç litrelik, fiyatı dört doksan beş. Asılabilir dolap düzenleyicisi, fiyatı altı buçuk T L. Lina şal çay seti on iki parça, fiyatı on dokuz doksan beş. Arzum Eko midi fırın bin üç yüz watt gücünde otuz beş litre fırın içi kapasitesi bulunmakta. Sinbo elektrikli çay seti. Bunu çok soran arkadaşlar vardı. Umarım on altı Haziran'da A yüz bir mağazalarında bulabilirsiniz. doksan dokuz nokta doksan beş düz hesap yüz T L. Arzum seramik tabanlı ütü. Yine üç yıl garantili, fiyatı yüz yirmi dokuz T L ve bu arada iki bin dört yüz watt gücündeymiş. Evet, Samsung kırk inç Full H D T V, fiyatı iki bin T L. Samsung Galaxy A on. Evet, bunun özelliklerine gelirsek arkadaşlar, iki gigabaytlık RAM'i bulunmakta, otuz iki gigabaytlık hafıza kaydı var, sekiz çekirdekli, beş megapiksel ön kamera, on üç megabit arka kamerası bulunmakta, üç bin dört yüz miliamperlikte pil gücü bulunmakta ve fiyatı bin yüz T L. Sinbo elektrikli cezve yine iki yıl garantili, dört ile beş fincan arası kapasitesi bulunmakta. Arkadaşlar bu ürünün tanesi yirmi dokuz doksan beş. Dediğim gibi bu ürünlerin hepsi on altı Haziran'da şok pardon A yüz bir mağazalarında gelebilir ama gelmeyen ürünler de olacaktır. Lütfen yorumlara bu ürün niye gelmedi diye bana mesaj atmayın. Dediğim gibi arkadaşlar, bu ürünlerin hepsi bir tahmini videosu. Ürünlerin çoğu geçen sene A yüz bir mağazalarında bu zamanda geldi. Bu demek oluyor ki bu ürünlerin yine gelme şansı çok yüksek. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere dek. Kanalıma da abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. İyi günler.